Yeni bir daireye taşınmak aynı anda birçok duyguyu, yeni bir yere ulaşmanın mutluluğunu ve heyecanını, taşınmanın stresini ve önceki kiracıların kim olabileceğini merak etmenin hafif gerilimini uyandırabilir. Sonunda yine de buna değer. Her şey yoluna girdikten ve mekanı eviniz olarak adlandırdıktan sonra mekanın size daha çok benzemesi için bazı tadilatlar bile yapabilirsiniz. Tabii tadilatlarınız sırasında şok edici bir şey bulmazsanız. Yeni dairesini yenilemeye başladığında bu adamın başına gelen tam olarak buydu. Keşfettiği şey çok şok edici bir şey olacaktı. James, kendisi için yeni bir daire arayan bekar bir adamdı. Artık oda arkadaşı olmasını istemediği için daire arayışı aylarca sürdü ve sonunda mükemmel yeri buldu. Mükemmel fiyat aralığındaki bir adam için doğru miktarda yerde ama bulacağı sırrı beklemiyordu. James hafta sonu daireye taşındı. Sahip olduğu mobilyaları taşıdı ve sahip olmadığı şeylerdeki farklılıkları telafi etmek için başka mobilyalar aldı. Kendinden çok memnundu ve hayatında yeni bir sayfa açtığını hissediyordu. Ama sonra birisi yeni dairesine geldi. Her şeyi aldığından emin olmak için gelen önceki kiracıydı. James eşyalarını getirdiğinde dairenin boş olduğuna dair güvence verdi. Önceki kiracı aynı zamanda James'in gözünü korkutan kalın aksanlı garip bir yabancıydı. Ama James ise onun yeni dairesinde dolaşmasını istemiyordu. Önceki kiracı James'e bir şey bulursa onu arayacağına dair söz verdirdi ve James'e bir kartvizit verdi. James bunun tuhaf olduğunu düşündü ve önemsiz çekmecesine bir kartvizit attı. Daha sonra tadilat planlarına devam etti. Patlamış mısır tavanlarını hiç sevmediği için yeni bir tavan koymayı düşünüyordu. Tavanın değiştirilmesi James'in en büyük önceliğiydi. Tüm mobilyaları yerleştirildikten sonra tadilat çalışmalarının ortasında James tavanda gizli bir şey buldu. Eski bir tek kullanımlık kameraydı. James önceki kiracının onu aramakla ilgili söylediklerini hatırladı ama merak etmişti. James fotoğrafları görebilmek için kamerayı yerel bir tamirhaneye götürmeye karar verdi. Kirişlerde neden eski bir tek kullanımlık fotoğraf makinesinin gizlendiğini öğrenmek istedi. İçinde neler olabilirdi ki? Bu noktada önceki kiracıya haber vermeye hiç niyeti yoktu. Fotoğrafları beklerken bazı işler yaptı ve ne bulduğunu görmek için sabırsızlanıyordu. Fotoğraflar sonsuza dek sürecek gibiydi ve James koltuğunun meşhur ucunda onların çıkmasını bekliyordu. Ama sonunda kamerayı almaya çağrıldı. Hevesle fotoğrafları çevirdi ve fotoğrafların çoğunun bu genç kadına ait olduğunu fark etti ve onun kim olabileceğini merak etti. Fotoğrafları eve götürdü ve Google'da tersine görsel arama yapabilmek için bilgisayarına taradı. Kim olabileceğini merak etti ve önceki kiracı yerine onunla iletişime geçmek istedi. Ya adam sadece bir yaltakçıysa? Ama sonra internet araması daha da inanılmaz bir şeye dönüştü. Aramaya göre kadın aranan ünlü bir casusmuş. James aramalarını 2 kez ve 3 kez kontrol etti. Ancak baktığı fotoğraflardaki kadın ve aranan bu casusun görüntüleri aynıydı. Ya da en azından yakın bir akrabaydı. James polisi arama zamanının geldiğine karar verdi. Polis bu bilgiyi öğrenmekle çok ilgilendi ve James'e kendisine verecek başka bir bilgisi olup olmadığını sordu. İlk başta aklına hiçbir şey gelmedi ama sonra o kartviziti ona bir önceki kiracının verdiğini hatırladı.
Bunu da polise verdi. Öyle olacağını düşündü ama yanılmıştı. Görünüşe göre polis önceki kiracıyı da aranan bir casus olduğu için tutukladı ve fotoğraflardan kadını bulma konusunda ciddi bir ilerleme kaydetti. Neredeyse 10 yıldır birkaç farklı hükümetten kaçıyordu. Her iki casus da bulundu ve tutuklandı ve James'e çabaları ve sadakati için küçük bir parasal ödül verildi.